Gelsenize. Ha. Beni görüyor. Tamam tamam görmüyor. Yukarıda da bir şey vardı. El gibi. Çıkılıyor galiba. Aynen. Ee, bir şey atmamız lazım. Onun dikkatini çekmeli. Tamam buradan gidiliyormuş. Tamam. Görmedin görmedin. Ayak. Geliyor. Diyeyim ya. Şapkayı değiştirdim evet. Kalpağımızı takalım. Aslında kese kağıdıyla oynamak da güzel olurdu ya. Yok yok duymadın hayır. E bir şey diyeceğim, bu bizi görüyor oradan. Ee, bence koşacağız, yapacak bir şey yok. Gördü, yakalayacak. Arkasını döndüğünde kapıyı açacağız o zaman. Peker'cim, kaçıncı yayın oldu Peker? Göremiyorum. Peker'cim çok teşekkür ederim. Sekizinci ay, sekizinci ay. Peker kesene bereket kardeşim. Eyvallah, eyvallah. Bot niye konuşmadı bilmiyorum ki.
Halledeceğiz. Bir saniye arkadaşlar. Tamam. Şimdi masanın üstünden gitsek ama kapıyı açmamız lazım. Ayağı düşür Ayağı düşüreceğiz. Düşmez ki o ayak. Ben bir şöyle bir şey yapayım. Bir gelsin. Ama boynunu da yapması lazım. Ha, boynunu buradan uzattığına göre çık. Ama olmaz ki ya. Yere kavanozu atamadım. Hayır. İttirdim, ittirdim ama atılmadı. Gelsene, gelsene. Gel. Aa, eliyle yakaladı bu sefer. İlk defa eliyle yakaladı. Fark ettirmeden yukarı çıkayım. Bir şey diyeceğim. Kapı açılmıyor. O kapı açılmıyor. Fark ettirmeden yukarı çıkılmıyor. Yok, burası açılmıyor. Yukarı çıkıp bir şeyler yapacağız dediğiniz gibi ama o arkasını dönüyordu. Tamam tamam. Tamam. Senin boynuna ben. Tamam hadi git. Psikopat ya.
O şimdi arkasına dönecek ya. Tamam, o zamanlar döneceğiz. İlerleyeceğiz. Yok yok, görme beni. Sen ne yapıyorsun orada ya? Kaçabilirdim aslında ama şu an görecek mi acaba beni? Bunu aşağıya atsam. Hoş geldin Murat. O ittirilmiyor. Buradan zıplasam şimdi beni görecek ama. Şu ittirilir bak. Ne? Hayır. Yok yok, görmedin görmedin. Ya. Ne alaka geldin oraya bakıyorsun ya? Hıçkırık tuttu. O yüzden o ya, ya. Duymadın duymadın. Hıçkırık tutmuştur seni. Tamam. Bu ittirilmiyor. Bu da ittirilmiyor. Tamam, onu tak, tak sen onu. Hayır hayır, bu sayılmaz. Tamam. Tamam, bu sayılmaz. Orada ayağı mı kıracağız? Neye yarayacak onu anlamadım sadece. Yok bir şey yok, bir şey yok. Hayır hayır. Kedidir kedi. Kedidir.
Tek attım ama. Gördünüz bak. Oraya kadar demiştim. Oraya kadar tek atıyorum demiştim. Sıkıştım, sıkıştım kaldım orada. Bir saniye. Hı. Halledeceğiz, bekleyin. Ben gelince oraya gel tabii. <clears throat> Ya yok daha neler. Gelsene. Ya bu muydu ya? Tek attım bak. Devam. Birden fazlalar. Ee, o zaman tamam, hallediyoruz. Öğrendik. Var mı başka isteyen? Başka isteyen var mı?
Ee? İleri git, ileri. Ama olmaz ki ya. Kalıyor ve bu perspektiften bakınca zor anlaşılıyor nereye vurulacağı. Ya ama olmaz. <laughs> İnanılmaz ya. Ya kardeşim. Burası bu fight için yapılmamış yani. Şuna bak. Vurdum ama. Chat, burada mısınız? Bunun vurması gerekiyordu. Bak, bunun vurması gerekiyordu, vurmadı. Boşa salladı. Adamın kafasındaydım. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Oyun bozuk. Evet, kol bozuk arkadaşlar. Hadi. Kaçacağım herhalde ben. Ben onu düşünüyorum şu anda. Kaçmayı düşünüyorum. Bu nedir ya? Yeni gelenler hoş geldiniz. Gerçekten buna vurulmuyor yani. Yok yok, buna vurulmuyor abi. Bilmiyorum, buna vurulmuyor. Gitmiyor baksana yani. Acaba önce ona vursam? Gelin lan buraya. Var mı başka isteyen he? Bak bak, saklanmış oraya bak.
Bir de hareket çekiyor. <laughs> Buradan başlatıyorsun gerçekten ya. Peki. Bak yukarıda bekliyor. Sen ölmedin ya tam. Ha? Yaparsın o hareketi. Bir tane daha var mı? Bu seslere göre bir tane daha çıkması lazım. Ama zor bir vuruş olacak bence. Belli zaten. Aa. Dur dur. Çekicimizi alalım. Easy. Gelsenize. Ha. Aa, bizim çocuk, bizim kız. Bulduk. Ee, ona vurursam bir şey olmaz mı? Lan düşecek kafasının üstüne. Kalk. Bebeğim, ben geldim. Sana neler yaptılar? Ben yokken neler yaptılar sana? Artık seni kimse kaçıramaz. Tut elimden. Bırakma elimi. Hadi gidelim. Yardımına ihtiyacım var. Ee, orası kırık mı? Önden sen git. Önden sen git sen. Ben daha ağırım, sen git. İkimiz beraber gidersek düşüyoruz değil mi? Merak ediyorum.
Gel. E, niye kırılmıyor? Kırılsın diye beklemiştim. Kırılmıyormuş. Çok da zorlamayalım, evet. Ee, ne var burada? Bir piyano. Yukarı mı tırmanacağız? Yok. Ha, şurada bir şey var. Kol var. Yeri kıracağız galiba. Yere bırakırsak eğer bunu. Kul yapımı değil mi? Bir tane daha. Ne yapıyorsun? Ne yapıyoruz lan? Biz zıplayacağız ha? Tamam, beraber zıplayacağız. Okey. Let's go. Şimdi şuraya çıkmamız lazım. Ha, beni atacaksın sen oraya. Tamam. Tamamdır. Aha. Aa. Hmm. E. Gel bakayım şuraya bir. Ne yapıyor? Görünmüyor ki. Saklanacak mıyım oraya? Dönecek mi acaba? O ne, kurbağa mı? Anahtar var. Daş yok mu daş? <laughs> Ne oluyor? Ee, sopayı alacağız.
Pıs pıs. Sen var ya. Çok zekisin ya. iki bin I Q ya. Dur dur beraber kaldıralım. Tut. Tut ucundan. Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Anahtar aldım zaten. Burada anahtar varmış bak, görmemişiz. Gitmediğimiz için oraya. Ben aldım mı anahtarı? Aa, almadım galiba anahtarı, bakayım. Taş kafanın arkasında bir şey var. Yo, aldım ya anahtarı. Anlamadım orayı. Bağır. <gasps> Geç mi okudum? Tamam. Kilidi açmadı ki. Kendisi gelmiyor. Animasyon girmiyor. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Buraya kadar izlediyseniz ve videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.